Merhaba arkadaşlar, odama hoş geldiniz. Bugün sizinle ilik nasıl açılır onu göreceğiz. Benim makinem manuel sistemde çalışan bir makine. İliği 3 adımda açıyor. Bakın burada 1, 2 ve 3 şeklinde 3 tane kademe var. Bunun için öncelikle normal dikiş ayağımızı çıkarmamız gerekiyor. Bunu kendimize çektiğimiz zaman zaten çıkıveriyor. Şu elimde gördüğümüz ilik aparatıdır. Yukarıda B harfi var. Bu B harfi yukarı gelecek şekilde şuradaki demiri yuvasına yerleştiriyorum. Bakın ittiğim an zaten kolaylıkla giriyor. Peki iliği neye göre açacağım? Düğmeye göre açacağız. Düğmenin büyüklüğüne göre. Bakın elimde böyle bir düğme var. Ben şöyle yerleştirdim ve çizdim daha önce de hazır olsun diye. İlik açacağım yere düğmeyi yerleştiriyorum. Aşağısını ve yukarısını kalemle işaretliyorum. Benim ilik yerim şu aradaki çizgi olacak. Bakın ben önceden buraya bir tane açtım. Size göstermek amaçlı. Şimdi tekrarını beraber yapalım. İlik açacağım yere yerleştiriyorum. Bakın iğne şu çizgiye gelecek şekilde yerleştiriyorum. Biraz daha yukarı alalım. Evet, bakın tam çizdiğim yere yerleştirdim. Şimdi ilk kademeyi alıyorum. Şu sol kısmını çizeceğiz, uzun kısmını. Kaleme çizdiğim yerden geçiyorum. Evet. Şimdi ikinci kısma geçiyorum. Yani üst kısım. Bakın şu yukarısı. Böyle 3-4 kere geçersek sağlam olacaktır. Şimdi değiştiriyorum. Sağ kısmı aşağıya doğru ineceğiz. Bakın. Başlangıç noktama geri geldim. Altını kapatmak için tekrar ortaya alıyorum. Şu alt kısmını dikeceğiz. 3-4 kere geçince böylelikle ilik açma işlemimiz gerçekleşmiş oluyor. Yerinden çıkartıyorum. Sizi de keselim. Evet. Bakın. Gördüğünüz gibi muntazam bir şekilde çıktı. Bu arayı da bir sökücü yardımıyla veya bir makas yardımıyla şuradan sokup yukarı doğru ittiğiniz zaman burası açılacaktır ve bu şekilde.